Merhaba arkadaşlar, yeni bir 3ds Max videosuna hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle Align komutundan bahsedeceğim. Align komutu ile bir obje ya da bu objelerden oluşan bir grup da olabilir. Diğer bir objeye nasıl hizalarız? Bu hizalamayı yaparken de merkez noktasından, minimum, maksimum noktalarından, pivot noktalarından, eğer objemiz döndüyse bu döndüğü noktadan align işlemi yapabilmekteyiz. Align ile birlikte Quick Align komutundan da bahsedeceğiz. Bu komut ile birlikte de pivot noktalarından hızlıca birbirlerine align işlemi yapılabilmektedir. Bir de normal align var. Bu komutu da zamanı geldiğinde detaylı açıklayacağım. Align ile başlayabiliriz. Burada bir objem var. Bunu seçiyorum. Klavyeden delete ile siliyorum. Geliyorum buradan create menüsünden geometriden bir box çiziyorum. Geliyorum herhangi bir başlangıç noktası. Mouse ile başladım. Herhangi bir noktaya gelince mouse'umu bırakıyorum ve yukarıya doğru çıkartıyorum. Üçüncü bir noktadan sonra seçim yapıyorum. Yaklaşık olarak 200, buradan da width'ine de 200 diyelim. Height'ına da 150 diyelim. 200, 200, 150'lik bir box'ım çizilmiş oldu. Buradan da istersem döndürebilirim. Bir de gelip yanına farklı bir obje çizelim. Eğer istersek bu box da olabilir. Sphere cylinder de olabilir. Bu tamamen bize kalmış. Biz burada Sphere ile devam edelim. Bir tane sphere çiziyorum. Ve burada klavyeden F3'e bastığımda bu objemi de seçip buradan Move'a geldiğimde bunun pivot noktasının nerede olduğunu görebiliyorum. Alta basıyorum. Mouse'un scroll'un ortasına basıyorum. Bunu döndürebiliyorum etrafında. Bunun pivot noktası tam ortadan geçmektedir. Ve tekrardan box'ımı seçtiğim box'ımın da pivot noktası en alt ortadadır. Buradaki kendisi tam ortada bir pivot bulundururken hatta bunu da gelip buradan tutabiliriz. Hemisphere ile. Gelip buradan 0,5 enter diyorum. Altı düz olsun ki daha net anlaşılsın. F3 ile bastım. Diğer görünüme geçtim. F4'e de basabilirim. Geldim, objemi seçtim. Bunun en altında ve ortasında pivot noktası. Yine box'ımda da nerede pivotu? En alt ortada. Align işlemi yaparken ilk önce bir obje seçmemiz lazım. Ben buradaki yarım küremi kutuya align işlemi yapmak istiyorum. Hemen üst menüye gelince Mirror komutunun yanında align bulunmakta. Üstüne de gelince align yazmakta ve mouse'un sol tuşuna basılı tutarsanız diğer seçenekleri de görebilirsiniz. Bizimki en üstteki, zaten standart olarak en üstte de align olarak gözükmekte eğer farklı bir şey seçmediyseniz. Ne yapmıştık? Objemizi seçtik. Yukarıdan align dedik. Daha sonra kutumuzun herhangi bir yerine tıklıyoruz. Herhangi bir yerine tıkladıktan sonra bize diyor ki sen bu işlemi hangi eksende yapacaksın? Eksenlerimiz burada gözükmektedir. X eksenimiz sağa doğru, Y eksenimiz sola doğru ve Z eksenimiz yukarı doğru gittiği gözükebilmektedir. Bu değişebilir her projede, her çalışmada. Ben diyorum ki sadece X ekseninde hareket ettir. X ekseninde ikisini alignladı. Ama bu alignlama işlemi neye göre yaptı? İkisini de merkez noktalarına göre yaptı. Ben diyorum ki pivot noktasına göre, pivot noktasına göre yaptı. İkisinin de center'ı da Aynı olduğu için pivot ile hiçbir değişiklik olmadı. Bir de x ekseninde yaptığımız için sadece. Eğer ben gelip x'i kaldırır, y ekseninde yap dersem sadece y ekseninde bunu aynı hizaya getirdi pivot noktalarına göre. Eğer istersem z eksenine göre yap dersem de ikisi de z ekseninde aynı noktada olduğu için şu an bir çalışma gözükmemekte. Ama çarpıya basıp bu objemi seçip z ekseninde yukarı doğru hareket ettirirsem farkı daha iyi anlayacağız. Ve yandan birazcık bakalım. Geliyorum buradan tekrar align diyorum. Objemi seçmişim zaten. Box'a tıklıyorum ve diyorum ki z ekseninde bunları pivottan pivota, ikisini de align'la ya da merkezden merkeze ikisini de align'la diyebiliriz. Ya da pivottan pivota da diyebiliriz. Merkez deyince biraz ortaladı box'tan dolayı. Box'ın ortası burası. O yüzden ikisini align'lamış oldu. Eğer istersek X, Y ve Z'de de üçünü kullanabiliriz ya da sadece Y ve Z'de hepsini de yap diyebiliriz. İkisini de pivot noktasından kolaylıkla align'lamış oldu. Eğer apply dersem bunu onaylayacak. Tamam dersem de kutudan çıkacak. Alta ve scroll'un ortasına basıyorum ve döndürme işlemi yapıyorum. İkisini de pivot noktasından align'lama işlemi yaptı. F3 ile diğer bir görünüme geçiyorum. Wireframe ekranına. Tekrardan ben bunu bir dışarı alıyorum. Yukarı doğru ilk önce. Daha sonra da bu noktaya geliyorum. F3 ile tekrardan Realistic Edge Face görünümüne geçiyorum. Geldim ben. Biraz önceki yaptığımız işleri gelip buradan basılı tutup ikinci seçenek olan Quick Align ile de kolaylıkla yapabiliriz. İkisini de hiçbir seçenek sormadan gelip buradan pivot noktalarından birbirine alignlamış, hizalamış oldu. Geliyorum dışarı aktarıyorum, yukarı kaldırıyorum. Bizim ilk konumuz olan Align ile devam edelim. Quick Align bu kadar basit. Gelip buradan objemi seçtim. Daha sonra yukarıdan butondan komuta girdim. Kutumu seçiyorum. Kutuyu seçtikten sonra X ve Y, Z'de eğer istersek şöyle de yapabiliriz. Current object var, target object var. Current object ilk seçtiğimiz object oluyor. Target da hedef. Hedefimiz burada kutu. Gelip current'ta minimumda bu işlemi yap. Target'ta maksimumda bu işlemi yap. Gidip target'ta bunu maksimumda yapıyor. Yani en üst noktasına kürenin görünmeyen yüzünün en altına getirdi. Eğer istersek de gelip ben bunu maksimumda da yapabilirim. Gelip buraya current objemin, yani yarım silindirimin maksimumu tam üst noktasıyla target objemin maksimumu. Bu da maksimum en üst noktası olduğu için ikisini alignladı. Gidip target objemin, yani buradaki kutunun minimum dersem de en altına bu işlemi yapacaktır. Ya da center dersem de bunu ikisini de center center'dan bu işlemi yapacak. Burada birden fazla seçeneğimiz daha bulunmaktadır. Gelip buradan Match Scale var ya da Align Horizontal var. Önce bunu bir onaylayalım. OK'ye basalım. Gelip bunu da delete ile silelim. Ben kutumu aldım. Bunu Select and Rotate ile bunu X ekseninde döndürüyorum. Ve daha sonra gelip buradan bir tane kutu seçiyorum. Kutuyu ve uzun bir kutu seçiyorum.
Geldim buraya. İlk önce objemi seçtim. Align yapmak istediğim yere geliyorum. Align'ı seçtim. Objemi seçtim. Şuradaki oklar kalmış. Bunları istemiyorum. Bunları bir sonraki anlatacağım hemen. Geliyorum Align Orientals ile X'de, Y'de, Z'de sen bunları align'la. Fakat eğer ben bir rotate işlemi yaptıysam ve bunu da X ekseninde yapmıştım. X ekseni seçersem bunu da X ekseninde döndürecektir. Y'de, Z'de zaten bir işlem yapmayacaktır. Çünkü oralarda döndürme işlemi yapmadım. Eğer istersek buna bir cancel diyelim. Onu da yapalım. Gelip buradan tekrar rotate ile ve yukarıdan da local'i seçerek bunu bir tur daha döndürelim. Hem X'te hem Y'de döndürmüş olduk. Geliyorum, ben bunu seçiyorum. Align diyorum. Objemi seçiyorum. Sen gel X'te, Y'de, Z'de center center'a ve X ekseninde kendine göre döndür ve ayrıyetten Y ekseninde de bunu dönder diyorum. İkisini kolaylıkla yapıyorum. Eğer apply dersem de onaylamış oluyorum. OK dersem de kutudan çıkabiliyorum. Bir de şöyle bir çalışmada yapabiliriz. Bu şimdilik burada kalsın. Seçiyorum kutumu ve yukarıdan scale diyorum. Scale ile bunu büyütüyorum. İlk baştaki kutumun ölçüleri neydi benim? Ben buna gelip 30, 30, 500 diyorum ve tekrardan yukarıdan align objemi seçtim. Bu sefer X'de, Y'de, Z'de yine aynı işlemi yap. Fakat X'de ne kadar büyüdüysen burada da büyü. Y'de ne kadar scale işlemi uygulandıysa şimdi uygulansın. Z'de ne kadar scale işlemi uygulandıysa kutuya sen kendine de bunu uygula. Align işlemi yaparken. Eğer istersek de bunu minimum deriz. Daha yukarılardan bu işlemi gerçekleştirebiliriz. Buradaki avantajımız bunları deneme yanılma yoluyla da yapabilmemiz. İstediğimiz align işlemine gelene kadar bu çalışmayı kolaylıkla yapabiliriz. Ve tamama basıyorum. Yukarıdaki başlıklardan normal align ve quick align'ı birbirine yapmış olduk. Bir de normal align var. Şu an obje seçmediğim için normal align aktif olmadı. Geliyorum, bu ikisini siliyorum ve geliyorum, bu sefer bir silindir çiziyorum. Silindirle yukarı çıktım. Bir de küçük silindir çizelim. Küçük ikisini gelelim. Ve diyorum ki bu sefer burada yüzeyler önemli. Sen gel normal align'ı seç. Bir tane yüzey belirle. Benim yüzeyim burası olsun. Bu yüzeyi gel sen buraya tıkladığımızda hedef objemizde hizalama işlemini gerçekleştirebiliyoruz. Gittik, o yüzeyi buraya hizalamış olduk. Burada position offset var. Burada öteleme işlemi yapılmaktadır. X ekseninde yapabiliriz. Y ekseninde yapabiliriz. Ya da gidip Z ekseninde öteleme işlemi yapabiliriz. Ya da angle ile bunu çok kolaylıkla döndürebiliriz. Şimdi cancel diyorum. Eğer istersek şunu da yapabiliyoruz. Gelip Sen git bunun yukarısından buradaki yüzeye align işlemi yap. Tamam de. Eğer istersek de burada bu işlemi kolaylıkla da alignlamış olduk. Bu işlemi işte rotate yap, move yap oldukça uzun sürmektedir ve zaman kaybı olabilmektedir. Align ile bu işlemleri kolaylıkla yapabilmekteyiz. 3 başlıktan bahsettik. Align'dan bahsettik. Birden fazla seçenek bize çıkıyor. Quick Align hızlı yapıyor pivot'tan pivota ve Normal Align ise bu da birbiri arasında yüzeyleri birbirine eşleştirebilmektedir. Eğer videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğenmeyi, yorumlarda daha farklı hangi 3ds Max videoları çekmemi istiyorsanız bunu belirtmeyi, kanala abone değilseniz her hafta en az bir video yüklüyorum. Bunlardan haberdar olmayı, kanala abone değilseniz de abone olmanızı bekliyorum.